Alo. Evet abi, yurttayız bu akşam. Aynen. Ya dedik bu akşam dedik erkek erkeği kutlayalım dedik ya.
Kim dedi oğlum onu ya? Kim dedi onu? Erkek erkeğe kim dedi abi?
Kızlar... Evet abi ya, kızlara falan gerek yok. Her sene her sene nedir yani kızlarla eğlencenin dibine vurmak falan yani, değil mi?
Oğlum ne saçma konuşuyor bu ya?
Evet abi. Ya erkek er... Ha, gelmem ben diyorsun. Özel davet. Anladım abi. Anladım. Yo yo tabii sen de haklısın abi. Sonuçta ünlü bir insansın yani. Tamam. Tamam abi, ben de seni. Ben de seni abi, tamam. Hadi. Ulan ben de seni de, senin gibi kuzeni de. Olacak iş mi ya? Artist!
Oğlum ne oldu lan, ne oldu?
Sanatçı iptal abi. Gelmiyor adam. Biz bizeyiz bu akşam.
Nasıl ya? Ne güzel eğlenecektik. Niye yalan etti?
He.
Neymiş efendim? Özel bir davete davetliymiş de. Orada Adriana Lima varmış da buna özel oryantal gösterisi yapacakmış da. Ya sen Adriana Lima ile ne ara tanıştın ya?
Ha oğlum metin ol önce bir. Önce bir metin ol. Ben olsam ben de giderdim. Buraya niye geleyim ya bu kadar testosteronun içine Allah aşkına?
Of ya, bu da çalışmıyor. Televizyon bozuk. Defileyi kaçıracağım abi ben.
Ne defilesi la? Bütün kış aynı kazağı giymiyor musun oğlum sen? Neyin stresi bu?
Oğlum öyle değil ya. Yeni yıl ya. Bu melek kanatlı böyle mankenlerin defilesi.
Oğlum onu desene bana. Melek kanatlı desene. Nasıl çalıştıracağız? Açıp kapadın mı?
Kaçıp kapadım.
Kapatıp açtın mı?
Evet.
Elektriğini taktın mı?
Lan her şey yaptım. Vurdum bile.
Ben o zaman vuruyorum.
Ya oğlum ya iyice çalışmayacak. Ne yapıyorsun ya?
Da bir durun ya. Yeni yıla bu kadar eğlence peşine koşmayın ya. Şu Noel Baba'ya bu kadar prim vermeyin ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Tanrım ben iki bin on dokuzda hiçbir dilek tutmamıştım. Rica ediyorum bana şu melekleri, kanatsız meleklerini bir göster ya Rabbim. Amin. Gelmedi.
Selam beyler. Yurt dışına gidiyorum. Bir şey istiyor musunuz?
Sen gene abinin yanına mı gidiyorsun Amsterdam'a?
Yok lan, yurdun dışına gidiyorum, süpermarkete. Bir şey lazımsa söyle.
Sen o zaman bana bir tane, bir kutu, bir kutu, bir kutu.
Tamam ben yazdım onu, alacağım sana. Hadi eyvallah.
La ben ne sipariş ettim? Ya bu interneti artık bir... Buradan yetkililere sesleniyorum. Ha şu yurtların internetine bir çözüm bulun ya.
Şuraya bak arkadaş, şuraya bak ya. Televizyon yok, internet yok, sanatçı yok. Böyle mi gireceğiz abi yılbaşına ya? Allah Allah.
Görüntü var mı lan?
Yok.
Lan! Oğlum yabancı biri var mı lan?
Yok kanka.
Artık var! Kızlar! Gel, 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 gel.
Hi guys!
Uyun nenesini.
Oh my gosh!
La oğlum kalk la hayvan! Hayvan kalk kalk la oğlum şuna bir haber ver biz başımıza iş açacak ya.
Yasin, iyi misin Yasin? Bir şeyin var mı?
Kanka bence gayet iyi görünüyor ya. Rıfat oğlum baksana çocuğa bayıldı lan.
Kanka bence kaldırmayalım, kızların sayısı az.
İyiyim. Bana hiç panik yapma ya. Çok iyiyim ya. Bir an halüsinojen şeyler gördüm sandım. Ya inanır mısın? Odaya giriyordun, kollarını açıyordun, kızlar böyle ardına dolaşıyordu. Aynı gerçek gibi. Bismillah.
Oh my God, he's so cute. I mean, um, it's çok şeker. <laughs>
Evet evet, şekerim değil mi? <laughs> Aynı fikirdeyim ya. Bütün arkadaşlarım da hep sempatik buluyorlar beni ya. Saçtan olabilir. Ee, İngilizce de var bende yani. I live in Milas. Ee, in the school yesterday. Have got many books sometimes.
Um, hello Yasin.
Ha, ha, ha,
Uh, how are you?
ha, how are you? How you?
Um, you know, how can I get to Taksim?
Ha, ha, Taksim? <laughs> Taksim?
Uh, how are you feeling today?
Ya,
La hayvan sen şimdi İngilizce mi konuştun?
Sence konuştun mu kardeşim? Böyle sesleri taklit ediyoruz işte ya. Yeni yıl geliyor abi. Gelmeden beni bu İngilizceyi bir öğretsin lütfen ya. Kızlar ayakta kaldınız. Oturun oturun. Şöyle geç. Gel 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 gel.
Ya şimdi nasıl edecek? Bunlar da geldi buraya oturdu. Ben mahremime bunları sokmam.
Ha bunlar da çok meraklıydı senin mahremine. Bunlar Polonya'dan zaten dediler ki biz Hilmi'nin mahremine girelim diye geldiler. Oğlum azıcık insancıklı ol ya. Biraz bir yurtsever ol, bir misafirperver ol, bir şey ol rica ediyorum ya. Nasıl? Nasıl ya?